Bu alttaki gravyer peynirimizin neden böyle düzensiz gözenek açtığını öğrenince gravyer üretmenin ne kadar zahmetli bir iş olduğunu anlayacaksınız. Gravyer peynirinin gözenek açtığı yer olgunlaştırma odalarıdır. Bu göz açma süresi en fazla bir haftadır. Bu süre içinde açmazsa bir daha da açmaz. Üstteki gravyer peynirimizin olgunlaştığı odanın yüzde seksenlik kısmı toprağın altında olan doğal bir depodur. Toprak nefes alıp verdiği için olgunlaşma odasında doğal bir nem yaratır. İşte bu nem peynirin gözenek açması için en önemli sebeptir. Alttaki gravyer peynirimizin bulunduğu oda ise yapay bir şekilde tuğlalar ile örülmüş bir alandır. Bu sebeple içinde peynirin göz açması için doğal bir nem bulunmuyor. Nem oluşturmak için odanın ortasına kocaman bir halı konuluyor. Bu halı her gün ıslatılıyor ve içeride soba yakarak halının üstündeki suyun buharlaşarak ortaya nem çıkarması sağlanıyor ama bakın gravyer peynirimiz bu nemin yapay olduğunu nasıl da anlamış. Yani ne yaparsanız yapın gravyer peynirini kandıramazsınız. İşte bu yüzden gravyer peyniri Kars'ta sadece üç tane olgunlaştırma odasında böyle güzel gözenek açar. Sipariş vermek için kars lezzetlerim nokta com.